Merhabalar, başka bir kitaptan şimdi birazcık prizmalarla ilgili tekrar soruları çözelim. Belki çözmediğimiz soruların tipleri var burada. Önce bunlardan da biraz bahsedeyim. Biraz eksiğimiz kalmasın. Bu derste de bir tekrarımızı yapalım. Sonra artık konuları belirleriz. Hangi konularda tekrar yapacağımızı. Ayrıtları 2, 3, 5 ile orantılı olan, bakın orantılı demek ne demektir? Doğru orantılı demektir. Yani bir dikdörtgenler prizması varsa bu şu anlama gelir. Böyle bir tane dikdörtgenler prizması çizdim. Kenarları 2, 3, 5'in katı demektir. Mesela buraya ben 5'in katı diyebilirim. Buraya 2'nin katı diyebilirim. Buraya da 3'ün katı diyebilirim. Ha, istediğiniz yere istediğiniz yazabilirsiniz. Hani yükseklikmiş, tabanmış falan dememiş adam. Bunları yazabilirsiniz. Orantılı dediği şeyin anlamı budur işte. 2'nin katı, 3'ün katı, 5'in katı demektir bu. Bu prizmanın cisim köşegeninin uzunluğu. Cisim köşegenini biz nasıl buluyoruz? Üçlü Pisagor yapıyoruz. Yani üçünün karesini alıyoruz. 5K'nın karesi, 3K'nın karesi, 2K'nın karesinin karekökü eşittir 2 kök 38 diyerek 3'ün de karesini alıyorduk. İsterseniz bunu tekrar buradan çizebiliriz. Hani nasıl böyle olduğunu şöyle yapmıştık değil mi? Cisim köşegeni demek en arkadan en öne doğru geldiğiniz şey en uzak iki nokta arasında uzaklıktır. Yukarıdan aşağı inersin. Buradan buraya gelirsin. Burada bir dik üçgen oluşur demiştik. Sonra da burada Pisagor yaparsın diye konuşmuştuk. Üçlü Pisagor. Burası parantezini artık açıyorum. 25K kare, 9K kare artı 4K karenin karekökü. Topladığınız zaman kaç oldu bu? 38K kare oldu. Kök dışına da çıktığı zaman bu K kök 38 olur. Demek ki bunun 2 kök 38'e eşit olması için bir kenarı bunun 2, K'sı 2'ymiş. Peki hacim nedir diye söylediğimiz zaman hacimde tüm kenarları zaten çarpmıştık ya da taban alan çarpı yükseklik demiştik. 5K çarpı 3K bunun taban alanıdır. 2K ile de çarpınca bu da yükseklik hacim verir. K'ya 2'yi koyunca burası 10 olur. Burası 6 olur. Burası da 4 olur. Çarptığınız zaman 240 da bunun hacmiymiş olur. 1. Bu sorudan çözmemiştik hani böyle bir şey. İçine birazcık oran orantı katıp biraz başka bir şeyler katarak katı cisimlere bağlamış. Bir tane de bu sorudan çözmüş olalım. Varsa sorunuz alayım, yoksa yine devam ediyorum. Geldik.
İkinci soru. ABC'nin ayrıtları arasında, yani dikdörtgenler prizmasının ayrıtları arasında böyle bir ilişki kurmuş adam. Demiş ki işte böyle bir dikdörtgenler prizması var. Burası A, burası B, burası C. Bunun dikdörtgenler prizmasının alanı, bakın yanal alan dememiş, tüm alandan bahsediyoruz. Alan dediğimiz zaman bunları ne yapıyoruz? İkişer ikişer çarpıyoruz. Mesela taban alanı nedir? A çarpı B'dir. Bundan iki tane var. Yan taraftaki alan nedir? B çarpı C'dir. İki tane var. Mesela öndeki alan nedir? A çarpı C'dir. Bundan iki tane var. Bu tüm alanını vermiş olur. İkişer tanesi 96'ymış. Hacmini sormuş. A çarpı B çarpı C'yi sormuş. Peki siz böyle bir üçlü bir rasyonel sayı gördüğünüz zaman ya da ikili rasyonel sayı gördüğünüz zaman bunları toplama imkanımız yok. Bizim burada payda eşitlememiz lazım. Payda nasıl eşitleyeceğiz bunları? Böyle bir soru da çözmemiştik. Payda eşitliyorum. Şimdi bunların hepsinin paydası A, B, C'de eşitlenirler. O zaman benim bunu B ile ve C ile çarpmam lazım. Burayı A ve C ile çarpmalıyım. Burayı da A ve B ile çarpmalıyım. Çarpınca yukarıda B çarpı C, A çarpı C ve A çarpı B oluşur. Aşağıda da payda eşitlediğimiz için A çarpı B çarpı C oluşur. Zaten biz bu 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman burası neye eşitti? 48'e eşitmiş. Yukarısı zaten 48'miş. Aşağısı da zaten hacim. Gördüğünüz gibi bu da hacim. Zaten onu soruyor. Eşittir 1 bölü 3 ise içler dışlar çarpımı yaparsak 3 kere 8 24, 12, 144. Bunun da hacmi olur. Hacmi bulmuş oluruz. Bir aşağıdakine geçelim yine. Bir benzer soru daha. Kenar uzunlukları x, y, z'ymiş. Yine böyle bir şey demiş. Ben bunun paydasını eşitlesem bunu y ve z ile çarpacağım. Bunu x ve z ile çarpacağım. Bunu da y ve x ile çarptığım zaman yukarısı işte x, y, y, z, x, z olur. Aşağısı da zaten payda eşitlediğimiz için x, y, z olur. Bu da eşittir 2 bölü 3'müş. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi 36 ise, yani hacim dediğimiz şey burası işte 36 ise 3 ile bu sadeleşir. Burası 12 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsan x, y, y, z, x, z'nin bunların çarpımları da toplamları eşittir 24 olur. Alanını sormuş. Alan da bunların ikişer katı demiştik hani. O zaman o da ne olur? 48 olur. Bu soru tipinden de böylece eksiğimiz kalmadı. Çünkü payda eşitledik. Gördüğünüz gibi pay alanla ilgili bir şeye dönüşüyor. Payda da hacimle ilgili bir şeye dönüşüyor. Böylece bu sorularda geçmiş olduk. Varsa sorunuz her zaman dediğim gibi hemen mesajda yazın. Konuşalım. Evet. Geldik uzunluk bulmayla ilgili O pratik olarak anlattığımız şeyi bir daha anlatabiliriz. Ona bakacağız. BL neresi? BL burası 17. BC burası 9. Dikdörtgenler prizması. AB de 12. Bu 9 ise burada 9 zaten. Pisagor'umu görüyor musunuz? Burada hani tabanlar 90 derece olduğu için 9, 12, 15 üçgeni. 3, 4, 5 üçgeninin gördüğünüz gibi 3 katı. 9, 12, 15. Burada da hangi üçgenimiz var? Hani yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman kalemi kaldırmadan devam edersek burası dik üçgen olur demiştik. O da 8, 15, 17 üçgenidir. Bize de DL'yi sormuş zaten. 8'miş. Evet. Bakalım bunu nasıl çözeceksiniz? Buradaki soruda size birazcık o bir pratik bir şey anlatmıştım. Şekiller daha da karmaşık olursa çok işinize yarar demiştim. Hani bu karışık mı? Değil. Sadece bu hatırlatmayı yapayım. Seviye farklarını bularak bu işlemi yapıyoruz. A ile B arasında hangi farklar var? Mesela A solda ise B sağda. Peki bunlar arasında ne kadarlık fark var? A bu köşede, B de hani şu yüzeyin bu köşesinde. Demiş ki adam iki tane eş dikdörtgen, yani bu 6 ise burası da 6 zaten. Seviye farkı ne kadar buradan buraya? 8 birimlik sol ve sağ arasında fark var. A önde, B arkada. Peki önle arkasında ne kadar fark var? Bu ön, bu da arka taraf değil mi sonuçta? Önle arka arasındaki fark 4 birimlik bir fark var. Peki A altta kalmış, B de üstte kalmış. Yani yükseklik farkı ne kadar? İşte 2 birimlik fark var. İşte bunun Pisagor'unu yaparken 8'in karesi, 4'ün karesi, 2'nin karesinin karekökünü alıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra da zaten karesini alacağım. 64, 16 artı 4. 84 yapar bu kökün içerisinde. 84'te 4 ile 21'in çarpımı olduğu için 4 kök dışına çıkar. 2 kök 21'i bulmuş oluruz. Bu yöntem güzel. Bakın bu yöntemi öğrenmeye çalışın. Bir faydasını göreceksiniz. Gerçekten göreceksiniz. Bak hem de nasıl göreceksiniz. O değişik garip garip sorular çıktığı zaman çok hızlı çözeceksin. Gelelim alttakine. Alttakinde tabii ki adam özel bir açı vermiş. Şunu birazcık daha büyüteyim. Gördünüz mü? Adam burada ne yapmış? 30, 60, 90 üçgeni yapmaya çalışmış. Bununla ilgili bir soru bu. Nasılmış ona bakalım şimdi. Şimdi kalemi yukarıdan aşağı kaldırmadan devam edersem. Bak getirdim. Yukarıdan aşağı indim. Buradan da yoluma devam edersem köşeye kadar gelirsem burası bir dik üçgen olur dedik ve burası 30, 60, 90 üçgen olur.
Tamam. Tabanı 16 olan bir kareymiş alanı. Alanı 16 ise taban kenarı 4'e 4 olur. Peki bunun tabanı kare olduysa 4 4 ise buraya da biz 4 kök 2 demiş oluruz. Peki bu üçgen 30 60 90 üçgeni olduğuna göre 30'un karşısı 4 kök 2 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katıdır. Buraya da ne kalır? 4 kök 6 kalır. Kök 3 katı. Hacim nasıl bulunacak? Taban alanı zaten taban alanını 16 vermiş. Çarpı yükseklik o da 4 kök 6'dır. 64 kök 6'yı buluruz. Hiç böyle bir 30 60 90 üçgeni ile ilgili bir şey çözmedik değil mi? Dikdörtgenler prizmasının içerisinde bir şey ekstra bir durum var mı? Yok. Evet, geldik şimdi en kısa yol sorularına. Bunlardan size birazcık anlatmıştık ama şimdi de bunun uygulamasını yapacağız. Ne demiş? Dikdörtgenler prizması. Bakın MN nerede? Yüzeyde. NP nerede? O da üstteki yüzeyde. Yani bunlar yüzeyde oldukları için şekli açarız. Yani seviye farkıymış, yukarıdan aşağı inmiş falan filan olmaz bu iş. Yüzeyden geleceksin. Peki yüzeydeki bir ifadenin açılımı için, böyle bir şeklin açılımı için başladığımız yer neresi? İşte şuradaki yüzey. Bakın şimdi bu yüzeyi bir kenara çizersin. Harflere sadık kalın demiştim değil mi? Bu cümleyi kullanmıştım. A, B, F, E yüzeyini aldık. M nerede? M de burada. Burası da ne? 9. BF neresi? BF'yi de bulursam. BF. BF şu yükseklik 7. Tamam mı? FP kaç? FP. Şurası da kaçmış? 5'miş. Evet. Şimdi bu yüzeyi aldık. Sonra NP hangi yüzeyde? Bakın NP dediğimiz şey üst yüzeyde. O zaman bunu üste doğru açarsınız. F'den sonra gelen harf hangisi? F'den sonra gelen harf K. E'den sonra üstte gelen harf hangisi? L. P noktası nerede? O da P de burada. Şimdi verilen sayıları yerine yazayım. Burası zaten 7 demişti. F ile P arasında da 5 demişti. İşte senden burayı istiyor bu adam. En kısa demesinin sebebi de doğrusal çizeceksin bunu. Ben bunu doğrusal bir şekilde çizersem en kısa olur. 9, 12, 3, 4, 5 üçgeninin 3, 4, 5 üçgeninin 3 katı olduğu için 9, 12, 15 olur. Bununla ilgili benzer bir aşağıda bir açılım daha var. Ama bakın bir şeye dikkat edin. Karınca sorusu diyoruz yani bunlara. En kısa yüzeyden yürümek için yürüdüğü yüzeyleri açıyorum. Yukarıya doğru yürüdüğü için, yukarıdaki yüzeyde gittiği için bunu yukarı doğru açtım. Yanda giderse yanlara doğru açacağım bunu. Aşağıdaki soruda da şimdi gördüm. Yanlardan var. Bakın. Bak bak bak. Yüzeylerden nereden gitmiş? Şimdi benimle beraber bunu siz de eğer söylerseniz. Şimdi başladığımız nokta burası. Yani hangi yüzeyden başlıyorum ben? Bana doğru bakan yüzeyi şöyle bir çizeyim. Çizdim. A, B, F, E yüzeyinden başladığı karınca diyelim işte buna. Hareketli karınca buradan başladı. Buradaki yüzeyden gidecek. Ama nereden gidiyor? Burası yan yüzey. O zaman bu yana doğru açtım bunu. Harflerimi hemen yazalım. B'den sonra kim geliyor? C. C'nin üzerinde ne var? K. Peki sonra C'nin burası şu yürüdüğü yer neresi? Arka taraf değil mi? Arkayı da böyle yana doğru açtım mı şimdi? Devam ediyorum. Harflerim devam ediyor. Yanda yürüyor çünkü bu. K'den sonra kim geliyor? L. L'nin altında kim var? D. Sonra bir de buradaki yandan bir daha geliyor buradan. Onu da bir daha açıyorum bu tarafa doğru. D'den sonra tekrar A'ya geldi gördünüz. A'nın üzerinde ne var? Tekrar E var. Yanlardan dolaştı. İşte bize geldi en son nokta burası. En kısa yol dediği için direkt çizdim. Doğrusal yol. Başlıyorum harfleri yazmaya. AB arası kaç? 4. BC arası kaç? 2. Arkadaki DC arası kaç? Yine 4. AD arası kaç? Yine 2. Yüksekliğimiz kaç sevgili arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 3. Peki buradan Pisagor yapalım. 6, 6 daha 12. İşte yapacağınız Pisagor burası 12'ye 3'ün Pisagor'unu yapacaksınız. 144 artı 9 eşittir x kare 153 yapar. O da D şıkkı olur. Var mı sorunuz? Dilay merhaba, hoş geldin. Dilay. Dilay. Papağan gibi tekrarlama hocam deme. Bir cevap ver. Buradayım de, anladım de, anlamadım de, şurası nasıl oldu de. Evet, merhabayla başladık. Evet. Bu giriş cümlesi. Anladım. O da sonuç cümlesiydi. Tamam o zaman. Geçelim. Dikdörtgen A köşesinde hareket eden bir karınca yüzeyden ilerleyerek K'ya ulaşacak. Buyurun bakalım. Bizi serbest bırakmış bu defa. Bu karıncayı K'ya en kısa yoldan ulaştırmanızı istiyorum. Ama şimdi bir şey sorması lazım. Dilşat ne soracak şimdi? Dilşat. Dilşat bize hadi bir soru sor buradan. Bu A'dan karıncayı yürüteceğim. K'ya kadar gelecek en kısa yoldan. Tabii ki içeriden gitmiyor. Nereden gidiyor? Yüzeyden gidiyor. Dilşat bize bir soru sorsun. Benim kafamdakini sorsun. <laughs> Hocam senin kafandakini nereden bileyim demesin. Dersi takip edenler mutlaka o soruyu soracaklardır. Dilşat, burada mısın? Ya da kim soracak benim kafamdakini? Benim soracağım soruyu kim soracak şimdi? Acaba ben şu anda ne soracağım? Hadi arkadaşlar. Dersi yeteri kadar iyi takip etmiyor muyuz acaba? Böyle kötü düşüncelere girmeyeyim değil mi? Ah, üzüldüm o zaman. A'dan K'ya giderken şunu soracaktınız arkadaşlar. Belki aklınıza geldi de çekinmenize gerek yok. Üstten mi gideceğiz? Yandan mı gideceğiz? Ben de bilmiyorum hangisinin en kısa olduğunu. O zaman demek ki bunu iki türlü yapacağım. Bir üste doğru açacağım bunu. Şöyle A, B, F ve E. Bu karıncanın başladığı ön yüzey. <coughs> Ön yüzey. Sonra F'den sonra üste doğru açtığım için şu üst kapağı açtım yukarıya doğru. K oldu. Burası L oldu. Uzunlukları yazayım. AB arası 5. BF arası 4. KF arası zaten 3. Bir böyle bulmuş olduk gördüğünüz gibi. Hemen bunu Pisagor'unu yapalım. 8'in karesi 64 artı 5'in karesi 25. 89 oldu. O zaman bir kök 89 oldu. Pardon ne 8 ya, özür dilerim. Orayı niye 8 diye gördüm ben? 7 burası. 7'nin karesi 49 artı 25 daha 74 var. Bir kök 74'ümüz var. Bir de bunu yan tarafa doğru açalım. Bilmiyorum hangi A'dan yola çıktık ama belki yandan gidiyor karınca. Belki çok akıllı bir karınca.
Şuradan yana doğru açacağım. B'den sonra kim geliyor buradan? C. Üstünde ne var? K. AB arası 5 birim. BC arası 3 birim. KC arası da 4 birim. O zaman belki de böyle gidecektir karınca. 8'in karesi 64 artı 16 da buradan gelirse 70, buradan da 80 yapar. Ya da kök 80. 74 daha küçük olduğuna göre en kısa yol budur. Bence anlaşıldı ya. Yani evet. Bence anlaşıldı. Ha, alttan gidemez değil mi? Alttan gitmekle üstten gitmek zaten aynıdır. Bu yandan dolaşsak oho, bunun aynısı. Demek ki en kısa ya böyle ya böyledir. O zaman bakalım. Bir ayrıtı 5 santim olan küpün yüzey alanını bulmak kolay, hacmini bulmak kolay. Alanı 54 olan küpün hacmi nedir diye sormuş. Bunları işte bulmak kolay olduğu için alan ve hacim. Birazcık buralara geçeyim. Mesela tabanı hariç toplam yüzey alanı nedir diye sormuş. Görünen yüzeyi buluyorduk. Görünenle görünmeyen diyorduk ki iki katı. Ama taban hariç dediği için hani böyle bir şeye düşmeyelim. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burada var. Bir de arka tarafı var 12. 1, 2, 3, 3. Bunun sol tarafta görünmeyen şuradaki yüzeyler var arkadaşlar. Onun için 3'ün de iki katı 6. Mesela 1, 2, 3 üstler var. Ama üstün görünmeyen alt yüzeyleri hariç olduğu için sadece 3 alacağım. 18, 21 tane yüzey görüyoruz biz burada. Bir ayrıtı da 2 olduğuna göre her birinin alanı 4 yapar. 4 ile de bunu çarpınca alanımız 84 olmuş olur. Buradan yüzey alanını bulmuş oluruz. Bunları böyle çözmüştük. Görünenle görünmeyen meselesi yapmıştık. Evet, şimdi buralarda bazı değişik gibi duran sorular var. Küpmüş zaten bu. Küp olduğu için alanı 96. Alanda bir sıkıntı yok değil mi? 6 tane a kare diyorduk. Hani bir kenarı a kare ise 6 tane böldüğünüz zaman 16, bir kenarı 4 olur. Bu da cisim köşegen olduğu için 4 kök 3'tü bu. Peki bunu nasıl buluruz? Geldik, bunu nasıl bulacağız? Bak böyle bir soru çözmedik.
Katı cisimlerin içerisinde Pisagorlar, üçgenler, bunları nasıl yapacağız? Şimdi onlardan konuşalım. Küpün bir ayrıtı 4 ise buralar 4'tür zaten. Sen buradan şunu çizersen ne olur? Bu uzunluk 4'e 4 ise 4 kök 2 olur. Yüzey uzunluğu, yüzey köşegeni. 4'e 4 ise burası da 4 kök 2 olur. Peki şunu şöyle birleştirirsem gördüğünüz gibi üçgen yapıyorum. Buralarda 4 4 olduğu için 4 kök 2 olur. Şimdi bu üçgeni yan tarafa doğru alayım. Bakın neyi soruyormuş. Görün şimdi. Burayı 4 kök 2 bulduk. Burayı 4 kök 2 bulduk. Aslında bunun tabanını da 4 kök 2 bulduk. Aslında burası bir eşkenar üçgenmiş. Hani her zaman eşkenar çıkar mı? Çıkmaz. Bize de sorduğu şey şuradaki x'i sormuş. Biz buradaki eşkenar üçgenden devam edelim. İndirilen dikme ikizkenar olduğu için tabanı 2'ye böler. 2 kök 2 ya da 90'ın karşısı 2 kök 4 kök 2 ise 30'un karşısı 2 kök 2'dir. Yarısı 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı olduğu için x nedir? 2 kök 6 deriz. Tamam. İyi. Bu da güzel. Peki alttaki soruyu nasıl çözeriz? Buyurun bakalım. Varsa bir fikriniz hemen bana söyleyin. Hemen oradan işimize gücümüze bakalım. Hocam sen zaten bir yol anlattın. Üçgen yapma meselesini anlattın bize deyip oradan üçgenlere gidebilirsiniz. Hani şunu diyeceğim size. Buradan köşeden bir yöntem anlattık sonuçta. Köşeden köşeye çizdim. Küpün bir ayrıtının uzunluğu 2 ise burası 2, burası 1. Hemen burada Pisagor'un yapınca burası kaç çıkmış oldu? 1, 4 de buradan 5. Burası kök 5 çıktı. Peki şurayı bulalım. Burası da 1, burası da 2 olduğu için burada kök 5. Sonra CB uzunluğu, bakın CB uzunluğu aslında cisim köşegeni. Cisim köşegenini ne yapıyorduk? Biz üçlü Pisagor dediğimiz her kenar 2, 2. Sonuçta buralar 2 değil mi? 2'nin karesi, 2'nin karesi, 2'nin karesi. Artık soru çözen arkadaşlar buna direkt 2 kök 3 demiş olmaları lazım. Burası da 2 kök 3. Cisim köşegeni 3 tane olduğu için 2 kök 3. Yüzey köşegenleri 2 tane olduğu için kök 2 katı. Şimdi üçgenimizi alıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Burası kök 5. Burası kök 5. Burası da 2 kök 3. Şurası P noktası işte. Şurası da H noktası. Bize ne sormuş adam? Bakın bakın bir şey var. CH ile demiş. Orta noktaymış değil mi burası? Orta nokta. İkizkenar üçgense orta noktaysa bu aslında ne demektir? Burası bir hani ikizkenar üçgende tabanı ikiye bölüyorsan 90 derece demektir. Buradan bir Pisagor yapacağım. 5'ten eşittir x kare artı kök 3'ün karesi 3. O zaman 2 oldu. Kök 2 eşittir x olur. Bize de bunu sormuş. PH değeri nedir demiş. Kök 2.
Doğru mu? Geçelim o zaman. Geçeyim mi bunu? Bu soru bunun aynısı olmuş. Gördüğünüz ikinci sorunun aynısı olmuş. Sadece yönü farklı. Onu geçelim. O zaman buna bakalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi 432. Tamam, hacmi bulayım. Şuraya h diyelim. Bunu bilmiyoruz çünkü. Taban alanı 12 çarpı 9. Yükseklik de h eşittir 432. Oo. 9 kere 12 108 yapar. 108 ile de h'ı çarpınca 432 ise o zaman h buradan 4 olur. Ha, bu yüksekliğimiz 4'müş. Ya o yükseklik demek burası aslında. Burası 4. 4. Sonra bir oran vermiş burada. Hani burası 9 ise burası 12 ise bu 9, 12, 15 üçgenidir. Bu LF, FL arasındaki uzaklık 15'tir. Adam ne demiş ama? MF'ye sen demiş bir tane K dersen LM de 2K olacak. Zaten bu toplam 3K 15 ise de K'yı sen 5 bulacaksın. Demek ki LM arasındaki uzaklık 10. Şurası da kaç? 5. Taralı üçgenin alanı nedir diye sormuş. Üçgen alanını bulurken eğer bu dik üçgen olsa zaten X ile Y'nin çarpımının yarısını bulursun. Zaten alanı verir. Ama bazen geniş açılı üçgenler oluşur ve de üçgenlerde ben buna X dersem ya da buraya A diyeyim. Yükseklik dışarı düştüğü için geniş açı üçgenlerde şurası geniş açıdır. Burada büyük bir açı oluştuğu için yükseklik dışarı düşer, B'dir. Fark etmez arkadaşlar. Bu alanı bulmak istiyorsanız gene bu A tabanına yükseklik B'den indiği için yani A çarpı B bölü 2'dir yine buradaki alan. Burada da adam bunu yapmış aslında, görüyor musunuz? Taralı bölgenin alanını bulmak için 10 birimin tepe noktası nerede? B noktasında. Zaten B'den bir yükseklik indirmişsin sen buraya kaç birimlik? 4. Bu yükseklik taralı bölgenin dışında olmuş ya da olmamış önemli değil. 10 çarpı 4 bölü 2'den alanımız kaç yapacak? 20 yapacak. Anlaşabildik mi? Evet, birkaç soru çözmeye çalıştık. Burada tekrarla yapmaya çalıştık birkaç soruda. Var mı bir sorunuz? Dersi bitireceğiz artık. Bundan sonraki konuları isterseniz belirleyeceğiz. Gruptan yazıp belirleriz. Ona göre de bir tekrar yaparız. Şurada okulların kapanmasına zaten bir iki hafta, 1,5 hafta, 2 hafta bir şey kaldı. Dersimize devam ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.